Ko evet, konteynerler. Abo, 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 abo. Konteynerler yıkılıyor. Konteynerler yıkılıyor. Koş, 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 koş.
Ne oluyor lan?
Ananı.
Diğer evin çatı gitti he.
Ay. Ben dedim daha o çatı uçacak ya.
Ananı satayım.
Of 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 of. Ana.
Sıcaklık vurdu lan yüzüme oradan baba.
Elektrikler gitti mi?
Bilmiyorum ki yetmiştir yüzde yüz.
Ay anasını ya. Patlattı ya.
Sıcaklık vurdu yüzüme oradan he. Karşı eve bak.
Yani oraya yapıştı işte. Buradan gidip.
Saplandı oraya.
Vay anasını ya. Bak yukarıya çatıya bak, çatıya bak, çatı bak bak bak.
He.
Çatı komple gidiyor.
Nasıl sıcaklık vurdu oradan he.
He.
Evet arkadaşlar, Dilovası'nda buradan bakıldığında birçok binanın çatısı uçtu. Çok büyük bir rüzgar felaketi yaşanıyor diyebiliriz. Bu karşıdaki de Diler'in kendi içindeki tozu. Oo şeyden, oo şeyden.
Sinan dikkat et. Tamam, çocuğun yanında şey yapma.
Hmm. Evet, çatı kalktı.
Ya belki çatıda da olabilir yani.
Bekle.
Aa, karşı taraf. Ay Allah muhafaza.
Evet, çatı kalktı. Gerçekten büyük, büyük bir felaket. Ne olacağını kestiremiyoruz.